Teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere daha önce tanıtmış olduğumuz Dark Range Maximus isimli geniş kapsama alanı sağlayan kablosuz Outdoor Router Repeater sınıfına giren ürünün bize ne kadar büyük bir mesafe kazandırdığını göstermeye çalışacağız. Bunun için ofisimizin çatısına çıktık ve şu anda görmüş olduğunuz gibi Haliç manzarasını seyrediyoruz arkadaşlar. Sol tarafımızda görmüş olduğunuz tabii ki ilerideki dağlarda Pierre Loti Tepesi, birazdan da detaylı göstereceğiz ve Eyüp Mezarlığı bulunuyor. Sağ tarafımızda ise Halıcıoğlu Köprüsü var ve karşıda da Sütlüce Kongre Merkezi var. Şu anda sol tarafa doğru döndüğümüzde bizim ofisimizden şu anda kameramızın olduğu yerden on kat yakınlaştırmaya sahip kameramızda yakınlaştırıyoruz. Ekranın yaklaşık ortasında kalan Türk bayrağının olduğu yere çok yakın bir konumdan biz Dark Range Maximus'tan iki adet kullanarak, biri ofisimizde, diğeri de bayrağın olduğu noktada kullanarak kuş uçuşu Google Maps'in bize verdiği bilgiye göre iki nokta iki kilometrelik alanda bir kablosuz ağ kurduk. Başarılı bir şekilde internet bağlantımızı taşıdık ve bu anlamda network'ümüzü de aktardık. Dolayısıyla dilerseniz iki kilometre civarında iki ofis arasına bağlantıyı Dark Range Maximus ile kurabilirsiniz. Tabii şu anda videomuzda geriye doğru gelirken söylememiz gereken bir husus daha var. Kameramızın olduğu noktayla görmüş olduğunuz bayrağın, tekrar hızlı bir şekilde zoomlayalım. Bayrağın olduğu iki nokta iki kilometrelik mesafe arasında hiçbir engel yok. Bu bizim bu çapta uzun bir bağlantı kurmamızda en önemli etken. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi ağaçlar ya da betonarme binaların araya girdiği, sinyalin arasına girdiği ya da çevredeki wireless sinyallerin çok ciddi anlamda etkilediği durumlarda havadaki nemin artması, kar, yağmur gibi faktörlerde, fırtına gibi faktörlerde bağlantınızın mesafesinin değişmesi söz konusu olabilir. Bu tamamen wireless ağ mantığının, yani kablosuz ağ mantığının genel fiziğinin gerektirdiği bir durum. Dolayısıyla eğer şartlar buradaki gibi olumluysa iki kilometre gibi geniş bir alanı Dark Range Maximus'ta yakalayabiliyorsunuz. Bu noktada karşımızda bulunan Sütlüce Kongre Merkezi gibi ya da görmüş olduğunuz gibi biraz daha geri gelelim, Halıcıoğlu Köprüsü'nün karşısındaki alanlar gibi binalara da kolaylıkla Dark Range Maximus'ta şu anda olduğumuz yerden kablosuz ağımızı aktarıp network'ümüzü tanımlamamız mümkün. Videomuzun sonuna gelirken iki kilometreye yakın testlerimizde bize kablosuz ağı sorunsuz kurmamızı sağlayan Dark Range Maximus, birden çok binası olan ve binalar arasında network, ister kapalı network ister bağlantısını paylaşmak isteyen işletmeler için, otellerin geniş alanda kablosuz ağı sunmaları için ya da Bağlantısını uzağa paylaşmak isteyen son kullanıcılar için kesinlikle değerlendirmesi gereken bir ürün. Bu videomuzda sizlere Dark Range Maximus adlı kablosuz ürününün ne kadar geniş bir kapsama alanını sağladığını görsel olarak anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V'de görüşmek üzere.